Önce dönerciden bir sipariş aldım da müşteriye doğru gidiyorum şu an, sipariş notu gözüme çarptı. Müşterinin nota yazdığına bakın. Şehir dışına çıkmam gerekti ve geri dönüşüm biraz uzun sürecek. Sizden ricam eve girip kedimi besleyebilir misiniz? Sipariş de sizin için, afiyet olsun <laughs> yazmış. Anahtar da doğalgaz saatindeymiş. Şimdi adrese doğru gidiyorum. Bakalım neyle karşılaşacağız. Kedisi varmış. Beslememiz gerekiyormuş. Besleyelim bakalım. Kimse yok mu? Ayakkabılarla girmeyelim ya. Merhaba kedicik. Kedi. Aa, kedim bak. İki masandan biri bitmiş. O evde güzelmiş ha. Şurada. Kedi pisi pisi. Neredesin pisi? Sanırım şurada kedi maması var. Aha bu. Kediyi besleyip çıkalım. Hop. Hadi afiyet olsun koçum benim. <laughs> Yemeği alıp kapımı kilitleyip gidiyorum. Bu da böyle bir sipariş.